Öyle dur, öyle dur, öyle dur.
Bileğinizi içeri yapmayın, yay çarpar.
Çok güzel ya. Aferin.
Şimdi yanağımızı
Gel bakalım, güzel kız. Geç karşıma. Aşağıdasın.
Niye dinlemiyoruz?
İnebolu olarak gençlerimiz çok enerjik, çok aktifler, onu gördüm. Öncelikle çok yetenekliler. El göz koordinasyonları çok yüksek. Hayatlarında belki de ilk defa burada ok atıyorlar, yayı ve okla buluştular ama belki olimpiyatlardan, belki de hakikaten kendi içlerinden gelen bir merakla çok güzel ok attıklarını gördüm. Şu anda Mete milli takımla birlikte Avrupa Şampiyonası'nda, Almanya'da Münih kentinde düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda dün deneme atışları başladı. Bugün şu an itibariyle sıralama atışları var.
Evet.
Pazar gününe kadar bunların yarışmaları var. Avrupa Şampiyonası. İnşallah pazar günü güzel bir madalyayla yarışmayı bitiririz. Birçok sporcumuzu kürsüde görmek istiyoruz. Aynı zamanda yarın da Mete'nin doğum günü. İnşallah bize orada güzel bir doğum günü hediyesi biz sunmamız lazım ama o bize güzel derecelerle doğum günü haftasını diyeyim kutlamış oluruz.
Mete'nin hedefi ne hocam? Önümüzdeki yıllarda bir plan bir kesin oldu.
Mete şu anda 2024 Paris Olimpiyatlarına hazırlanıyor. Aslında bunlar bir basamak. Avrupa Şampiyonası bundan sonraki yarışmalarda düzenlenecek olan uluslararası yarışmalar olimpiyatlara puan veren yarışma olacak. Yani ülke adına Mete ter döküp puan toplamaya çalışacak. Aldıkları bu puanlarla 2024 Paris Olimpiyatlarına katılma hakkını kazanacaklar. Hani hedef şu anda 2024 Paris Olimpiyatları.
Evet. Evet.
Peki bu Paris Olimpiyatlarında Mete'nin hedefine ve milli takımımızın hedefine öncelikle bireyselde Mete'nin dünya okçuluğunda iki tane altın madalya alan bir okçu yok. Yani dünya okçuluğunda üst üste iki tane altın madalya almış.
Dünyada yok.
Olimpiyat tarihinde madalya almış, altın madalya almış sporcu yok. Mete bu ilki gerçekleştirmek istiyor.